Bir adam vardı bir zamanlar. Gülmeyi bilirdi, severdi de. Şimdi aynaya bile bakamıyor. Çünkü gözlerinde sadece karanlık var.
Yıllar geçti, umutlar hep eridi. Dost sandıkları bir bir geri tepti. Kime güvense kalbi parçalandı. Sevdiği kadının bile sesi soğuk kaldı. Küçükken kahraman olmak isterdi. Şimdi aynalarda yorgun bir yüz gizli. Sustukça içi çürüdü, sesi kısıldı. Bir nasılsın bile soran kalmadı. Geceler dost oldu, gündüzler düşman. Kalbinde bir mezar, üstünde koca taşlar. Gülmeyi unuttu, sevdiği şarkılar bile artık sadece acı veriyor, kulağına fısıldar.
Cöktü bu adam, sustu artık sesi. İçinde fırtına, dışı yine sessiz. Kalbi paramparça, ruhu da yorgun. Bir daha sevmeye cesaret yok bugün.
Bir sigara yaktı, ciğeri değil yüreği yandı. Geçmişi hatırladıkça gözleri doldu kanla. Ne anne anladı ne de dost dedikleri. Her biri hayatından bir parça koparıp gitti. Kahkaha atamıyor çünkü gülmek sahte. İyiyim diyor ama her kelimesi başka bir felaket. Oturduğu köşe sanki mezar taşı. Kimse bilmez o hep gülümseyen adam ne yaşadı. Hayat herkes için adil değilmiş meğer. Bazısı doğuştan kazanır, bazısı ölene dek bekler. O da bekledi ama gelen olmadı ve şimdi tek dostu geceler ve karanlık duvarlar.
Cöktü bu adam, sustu artık sesi. İçinde fırtına, dışı yine sessiz. Kalbi paramparça, ruhu da yorgun. Bir daha sevmeye cesaret yok bugün. Bir adam daha kayboldu kendi içinde. Kimse fark etmedi, çünkü zaten kimse gerçekten bakmadı.